No one can hold
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bu videomda sizlerle Valorant Bind Viper Lineup göstereceğim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. O zaman şimdi ilk line-up'ımıza geçelim. İlk line-up'ımız arkadaşlar bu long'daki, bunun buraya. Burada bak balık var. Balığın şu pullarının iki arasına geliyoruz. Alıyoruz C'mizi. Şöyle göstereyim. Burada bakın çizgi var şurada bak. 3 tane. Bir. Bunun şurasını alıyoruz. Zınk diye atıyoruz. Ve bu buraya düşüyor.
Here.
İşte çözerken geçmiş olsun. Şimdi diğer line-up'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci line-up'ımıza geçtik. Bu kadarsınız. Buraya geliyorsunuz. E'nizi açtınız.
Toxins going up.
Tabi ben gelmemesine dikkat edin. Geldiniz.
Toxin screen down.
Tam şurası.
Here.
Spike'ı buraya kurduğunuzda bu adam düştü. Yani çok tavsiye etmem ama kullanırsınız. Şimdi üçüncü line-up'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, buraya geliyorsunuz. Şuraya. Yine bir güzel bir line-up. Long'daki adamları görmek için şu üçgen var ya, siyah. Bunun tam ortasına geliyorsunuz. Atıyorsunuz. Buradaki torbanın içine düşüyor. Şöyle göstereyim. Tam içinde.
Toxins going up. Toxin screen down.
Perdeyi indirirsiniz.
Poison orb emitting.
Açtınız bunu ve burada patlıyor. Mesela şuradan gelen adamlara, long'dan gelen adamlara kolaylıkla vurursunuz şu şekildeyken. Bu da böyle bir line-up'ımdı. Şimdi dördüncü line-up'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer line-up'ımıza geçtik. Buraya geliyorsunuz City'ye. Şu güneşin tam ortasına gelip atıyorsunuz zıplamadan ayaktayken attınız. Bombayı da buraya kurarsınız.
Here. I've dropped the spike.
Mis gibi line-up. Şimdi diğer line-up'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer line-up'ımıza geçtik. Bu Defenders için line-up olacak. Buraya geliyorsunuz. Tam köşeye geçtiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. 6. aralığa geliyorsunuz şuradan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye sayıyorsunuz. Şura. Geldiniz, attınız. Q buraya kaldı.
Poison orb emitting.
Açtınız bunu.
Buradan adamları kesebilirsiniz. Güzel bir line-up. Yani hiç onlar sizi göremiyorken şöyle siz onları görebiliyorsunuz. Şimdi diğer line-up'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir diğer line-up'ımıza geldik. Buradan Q'muzu yine alıyoruz. Bu siyah nokta var ya şura. Nokta dedim. Siyah bölüm var ya. O siyah bölümün tam köşesine cross'unuz gelecek şekilde aldınız. Cross'unuz gelmeyecek. Cross'un ucu gelecek şöyle. Tam üstünde olacak cross'unuz. Q'nuzu aldınız. Attınız Q'nuzu. Ve tam burada duruyor. Tam ortasında.
Poison orb emitting.
Açtınız bunu. Buradan işte sağ köşelere pusan yine aynı şekilde hamamdaki gibi vurabilirsiniz.
Here.
Bu da güzel bir line-up defense için. Şimdi diğer line-up'ımıza geçelim. Öncelikle bu benim bulduğum bir line-up bu arada. Bunu ben buldum. Atıyorum bombayı. Bombayı şuraya kurdunuz.
Here.
Bombayı buraya kurdunuz. Öncelikle attınız smoke. Side kapısını. Peki onu da hemen şöyle göstereyim. Buraya geldiniz. Şu en yukarıdaki bir aşağıdaki. Bunu direkt ucuna atıyorsunuz, oraya düşüyor zaten. Şimdi Molly'yi göstereceğim size. Molly'de de tam şöyle, tam şu şekilde. Bunun, bu değil bakın şunun. Tam şöyle atıyorsunuz arkadaşlar. Molly de tam şuraya düşüyor.
Here.
Yani bu zor bir line-up. Bunu da ben buldum bu arada. Bir tane daha line-up'ım var benim buldum o tarzdan. Bu sefer de onun için hızlı atmak istiyorsanız. Şimdi benim bulduğum bir tane daha line-up var. Direkt mesela Spike'ı direkt şu uca kurmadınız da şuralara kurdunuz.
Here. Here.
Onun için bu. Yani ona daha etkili olur. Ona da olur da daha etkili olur. Attınız bunu, hemen yukarı geldiniz. Bunun da ucuna attınız. Bu buraya düştü.
Here.
Bu da direkt buraya düşüyor.
Here.
Yani mesela buraya kursa çok etkili olmaz ama atıyorum Sage buraya wall'unu atıyor.
Here.
Siz direkt buraya kuruyorsunuz. Onun için benim ilk gösterdiğim Molly line-up'ı daha iyi. Yani şu line-up daha iyi. Şimdi diğer line-up'ımıza geçelim. Diğer line-up'ımıza geçelim arkadaşlar. Şuraya çıkıyorsunuz. Bunu birçoğu biliyordur ama bilmeyenler için. Buraya çıktınız. Şu ışık var ya. Orada molly'nizi önceden atmanız lazım. Smoke'unuzu önceden atmanız lazım. Bombayı şuraya kurdunuz.
Here.
Attınız smoke'unuzu, geri kaçtınız. Çıktınız yukarı tekrar.
Poison orb emitting.
Sonra şu flash ışık yanıp sönüyor ya, oraya Q'nun ucu görüyorsunuz, bak Q'nun ucu getiriyorsunuz, tam ucuna atıyorsunuz.
Poison's off.
Evet arkadaşlar, şimdi A ve B side'a giriş göstereceğim. Seri bir şekilde göstereceğim bu arada.
Here. Here. Toxins going up. Poison orb emitting. Spike planted. Toxin screen down. Toxins, poison orb emitting.
Evet arkadaşlar, şimdi B'ye girişi göstereceğim size hemen hızlıca.
Tox poison orb emitting. Spike planted. Toxin screen down. Toxin screen down. Here. Toxins going up. Poison orb emitting. Toxin screen down.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşmek üzere.
Poison orb emitting.
Bay bay.